Daha sonra öğretmen oldum. Gene onun idaresinde çalıştım. Daha sonra kendisi burada müdür yardımcılığı yaptı ve Sabancı Lisesi'nin de müdürüyken emekli oldu.
Bak orada bir öğrencim var Sabancı'da. Birkaç kişi var orada öğrenci.
Evet, zaten hepimiz öğrenciyiz hocam yani. Yaşar Bey'in bugüne kadarki birikmiş tecrübelerinden, onun organizasyonundan, iş düzeninden, çalışma şeklinden biraz faydalanalım diye kendisini davet ettik. Sağ olsun, kırmadı bizi, geldi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Geldim de yani öyle benim bir fazla hazırlığım yok yani. Ben doğaçlama biraz sohbet amaçlı biraz yani okulun geçmişi nedir, nasıl kurulmuştur değil mi?
Doğaçlama zaten her şey böyle. Doğaçlama çok faydalı olacak hocam. Tabii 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 hocam.
Ondan sonra biraz çiçekçilikten de bahsetseydim.
Ha şimdi bizden bahsedebilirsiniz.
Ağaçlardan.
Evet.
Çünkü ağaç, çiçek, yeşillik medeniyettir. Büyük Atatürk öyle diyor. Hakikaten medeniyetin beşiği bizim Anadolu'muz.
Evet, beni
Neler neler yeşil değil mi? Bak bizler de gençleşiyoruz.
akvaryumu bana bulaştırdı. En son buraya gelirken bir tanesi burada. 5 akvaryum dağıttı. 5. bizim odada şu anda. Çocuklar biliyor onu.
18 akvaryum olması lazım. Hafızı biraz daha, şimdi o daha 40'ı devirmedi ya, ben 60'ı çoktan devirdim.
Yok, 5 tane vardı ben.
Onun için öyle geliyor.
Hocam teşekkür ederim. Buyurun.
Gel.
Ben yanınızdayım. Geleceğim. Biliyorsun ya.
Ceket açabiliriz değil mi? Ben şimdi Nevzat Göktaş diyorum bahçede. Girdim, selam verdim. Bir teknisyen arkadaş var, bir de genç çocuğu var. Bir de gene bizim eski öğrencilerimizden Ali Bıdık Bey var. O da Tavan Tesviye'de öğrencimizdi. Mezunlar Derneği Başkanı şimdi değil herhalde. Değil mi? Ona aa hocam hoş geldin falan derken şöyle oldu. Ben şimdi bulvarda oturuyorum. Girişi yapayım önce de. Atatürk Bulvarı'nda. Şu göz hastanesi var onun karşısında. Zaten bu depremde 2 yıl önce taşınmıştı Beylik'ten oraya gelmişti. Adres çok kolay. Çiçekli balkon, bulvar, İzmit. Bu kadar.
Ben biliyorum.
Yani o giderken yani kaptan minibüsleriyle çiçekleri görüyorsunuz. O perde olduğu için görünmeyen noktalar var orada. Kaktüsler var mesela orada. Şu kadar. İşte tropikler var. Benim işim gücüm o. Kahve alışkanlığı, lokal alışkanlığı, oyun falan olmadığı için hiç öyle bir şey bilmem yani. Ne bilgisayar oyunu bildim ne bir şey. İyi bir tavla bildim yalnız. Burada da pek rakip yok ortada. O da kahve alışkanlığım olmadığı için o da köreldi gitti. En büyük rakibim de evde oğlum oldu.
Hocam çok iyi havalı tüfek kullanıyorsunuz.
Allah rahmet eylesin. Heh, bu işte.
Haberiniz.
Benim işim bu. Avcılık bayağı da var. Gelirken hemen şeye rastladım. Çelik Alat Bez Sanayi'den emekli bir idareci arkadaş, Kasıklılar'da. Nereye dedik, belki kravat takmıyoruz ya. Şimdi serbest gelecektik ama böyle oldu yani. Ben Metin Kozca dedim, rahat hocam kravatlı gelip onun için Saygısızlık olmasın diye gençlere karşı kravat takmış oldum. Yoksa çok serbest bir hayat yaşıyorum emeklilikten sonra 5 senedir. Kadife pantolonlar, yumuşak ayakkabı, böyle çizgili gömlek, desenli çorap, ondan sonra böyle bir artistik saçlar filan. Öyle her gün tıraş ol, 36 yıl yaptığımız gibi her gün takım elbise giyip bıkmıştım yani. İşte bir de fikir buydu, geldim.
Yaşar Bey, bir şey söylemek istiyorum. Metin Bey Saraybahçe Belediye Başkan Yardımcımız. Şu anda başkan olmadığı için bir toplantıları varmış. O toplantının içinde çok özür dilerim.
Ama beni yalnız bıraktı yani.
Gelmeye çalışacak. Gelmeye çalışacak. Çok özür dilerim tekrar size.
Ben de programdayım, onun üzerine de kurmuşum yani şimdi. Çok şey değişti yani, çok değişti.
Evet. Gelemezsem özür dilerim gerçekten.
%90 oranında değişti. Evet.
Evet.
Neyse hocam nereye dedi? Dedim, heyecanlıyım ya. Öğrencilerimi görmeye gidiyorum. Anadolu Tekniği ilk idarecilerinden birisiyim. Türkiye'de 7 kişi vardı. 7 Anadolu Teknik Lisesi. İzmit'in Anadolu Teknik Lisesi. En nadir ben oldum. Öğrenci yokken oda hazırlandı. Oda da Metin Kozca Bey'in, müdürümüzün yan tarafındaki oda, bir numaralı sınıfın yanı. Fizik kimya laboratuvarının deposu. Tavan atmış. Kötü bir lamba var. Eski bir floresan. Şimdi teknoloji değişti, biz yetişemiyoruz. Siz daha iyi biliyorsunuz bizden teknolojiyi. Perde yok. Camlar birisi çatlak. Hoca dedi ki al sana dedi, oda dedi. Buraya dedi geçip kullan. Çünkü Anadolu Teknik binası yapılacak. Temel atılmadı daha. O inşaatı bekleyeceğiz. Temel de atmıştı galiba. Ondan sonra odaya boya, halı döşe, masa sandalye, koltuk al, ne yaparsan yap. Öğrenci yok meydanda. Ben idareciliği hiç sevmiyorum. Nedense öyle bir alışkanlığım var. Ya dedi tek aday sensin, gel dedi, buradan bir muamele edeceksin. Dedim akşama kadar yoklama mı işleyeceğim müdür beye, Metin Kozca Bey'e. Yok yok dedi, gel sen yaparsın. Bıktım artık dedim çünkü 14,5 yıl atölye şefliği yapmış oldum. 1975'ten 85, 89'a kadar mı? 88'e kadar yaptım. 14 yıl giriyorum çıkıyorum atölye. Bir de elektrotekniklere girerdim. Son yıllarda da elektrik makineleri. Neyse malum oldu. Sonra oraya döneriz gene, biraz karışacak iş. Gelirken o ahbaba rastladım. Ne haber dedi. Ya dedi Mustafa dedi seni soruyor dedi. Çocuğun adı Mustafa Öztorun ne olacak? İlk Anadolu Teknik mezunu öğrenciyim ben burada. Onlar Seymen Lisesi'nden geldi. Yani 7 kişi Seymen Lisesi'nden gelmişti. Hazırlık sınıfı okumuyorlar. İngilizceleri iyi diye. Ama hemen birinci sınıftan başlıyorlar bu çocuk. Öyle bir delikanlı. İşe bakın ben 67'den 70'e kadar da Bilecik'te çalıştım. 1967 kuşağıyım ben. 67 Haziran mezunuyum. Teknik Öğretmen Okulu'nda.
Anadolu'daki ilk öğrencim onlar yani. 19 kişi olacak. Epey oldu zaten çünkü bu işi. Kızlı erkekli. İkinci dönemdeki kızlardan birisi de bahçede konuştum şimdi. Öğretmen torna tesviyede. O da çok hamarat bir kızdı. Çok çalışkandı. O not eder, yapar, eder. Derslerine dinliyorum onları. Elektrik bilgisi dersleri pratik. Ama ben öyle hikaye dersi anlatmıyorum hiç. Floresan lambaları anlatacağız. Ne kadar bunun iç organları varsa bütün lambaların her şeyini getiriyorum, koyuyorum birkaç tane. İşte 20 wattlık, 40 wattlık, balastı, statları, malzemeleri, elektronik ateşleme, şu vesaire. Kablolar, hadi çocuklar bunları yapalım. 3 saat yetmiyor. Boş zamanlarında da geliyorlar okula. Yani atölyeye geliyorlar elektrik bölümüne. Uygulama yapmak üzere. O kız arkadaşımız da evlendi sonra buradan belediye hocayla. Benim öğrencim. Mustafa ne yapıyor dedim. O ahbaba sordum. Ya o dedi, makine yüksek mühendisi oldu ya dedi. Şimdi patron bir kızla da evlendi dedi. Bilmem ne şirketinin başında dedi. İşte bu bir başarı öyküsü yani. Başarı. Ama tesadüfen 1967 yıllarında Bilecik'te babasını okutmuşum. Makinacıların, motorcuların da elektrik dersleri olur. Biz 7-8 çeşit derse gidiyoruz. Az 3 tane öğretmen ilk hocalığımızda. Genç oluyorsunuz. Başında büyük bir şef var. Odası kapalı, cam mekan. Bir yerde oturuyor. 3 tane öğretmen var. Biz desturla şefin yanında duruyoruz böyle. Gelin içeri oturun derse gidiyoruz, oturuyoruz. Reyda, Boksör Halil abi. Yani Türkiye dereceleri var. Bir dakika şöyle önünüzü açık duramazsınız. Öyle bir vatandaş. Gazete küpürleri getiriyor. Halil abi kırıldı mı? Kırık dökük malzeme veriyoruz okulda öğrencilere. Yapmayın şunun iyileri var depoda bak depoda malzeme var. Şunları verelim diyorum. Hayır. Onların kıymetini bilsinler. Vidası olmasın, vida arasın bulsun, buradalıktan taksın, çalıştırsın. Hiç acımazdı böyle. Ama malzemede yığar. Şimdi bu bölüm şefi. O zaman bir tane şef oldu. Atölye şefi. İkincisi de benden 6-7 yaş büyük bir hocaydı. O da öyle. Yaşar benim bir saat işim var, sen derse girersin. Bir bakalım kendimi meslek lisesi dersinde bulmuşum. Erkan abinin yerine derse gidiyorum. Şimşek büyük bir gösteri yapardı. Her sene, 3 sene kaldı, 3 yılda Mart ayları geldiği zaman 11 katlı bir yeraltı kablosu vardı. Yeraltı kablosu. NGVA diye uzun. Hiç unutmuyorum. Çelik zırhlı, kurşun kılıflı, jütlü, içi dolgu maddeli, tel örgülü böyle yer altında bir elektrik kablolar. Şef hep böyle bir gösteri yapardı. Bak nereden nereye gelmiş okullar bugüne kadar gelecek. Biraz uzun olabilir. Kolları sıvardı, iş önlüğünü giyerdi. Ah derdi, şef iş önlüğünü giyer. Kral tuvalet ya. Al.
Maksatlar. Yani ona bir gösteri yapardık. Keserdi bir metre kablo. İki mengen arasında bağlardı böyle. Açardı kat kat. Hocalar başında durur. Böyle. Hocalar, üç tane hoca var. Biri İTÜ'ye gitti sonra. Böyle dururuz, kabloyu şey yaparız, takip ederiz. Ne yapıyor, nasıl açıyor bunu, Allah Allah filan. Artık ezberledik onu. Kendimiz de tabii biliyoruz, hocasız bu işi. Ondan sonra böyle bir gösteri yapılıyor. Şimdi o kablolar hiç yok, tarih, onu bilmezsiniz. O ancak bizim torna tesviyenin girişinde altta bütün bu 8 bölümün nerede ne kablo var, nerede ne kablo var, nerede enerji alıyor, nereden eski kırık dökük panolar vardı, kompansasyonla beraber sonra yine eski mezunlardan birinin de yardımcı olarak bizim eski öğrencilerle onları yenilemiştik. Neler çıktı? Teknoloji ilerlediği için her şey kolay.
69, 70 kanal kazıp bize kazdırdığımız kanallara döşediğimiz kablolar.
Öyle kablolar oluyor.
70,
Şimdi onlar yok tabii. Şimdi çok özel malzemeler var. Biz artık onlara yetişemiyoruz. Ben onun için emekli oldum zaten. Teknolojiye yetişmenin imkanı yok. Gençlere bıraktık böyle. Gençler. Böyle bir şeyler geçti. Sonra o ilk Anadolu Tekniği mezunlarından bu Mustafa'nın arkadaşı da hafif aksayan bir çocuktu. Yapı Kredi Bankası'nın işletme iktisatı, ve ikisi de ODTÜ'yü bitirdiler sadece. ODTÜ iktisatı bitirdi o çocuk. Öbür Mustafa da ikisi çok iyi anlaşırlardı. Hem topçu bunlar. Top, futbol takımında okulun. Anadolu Tekniği. O da Yapı Kredi Bankası'nın Levent tarafındaki böyle bölge müdür yardımcısı oldu. Birkaç kere toplantı yaptılar. Eski hocalar unutmuyorlar sağ olsunlar. İşte bakın ne kadar güzel bir şey hatırlanmak. Tabii biz hemen koltuklarımız kabarıyor, mutlu oluyoruz. Fuardaki bir lokalde yemek verdiler. Çocuk astsubay başçavuş olmuş. Havacı. İzmir'den bilmem nereden gelmiş. Uçaktan gelmiş. Sırf eski beraber yani yan yana okuduğu arkadaşlarını görebilmek için. Öteki bilmem ne olmuş. Gelmiş. Bir iki de hocalarını davet ediyorlar. Böyle çok güzel şeyler oluyor. Burada da oldu. Olmakta da. Şimdi siz dünyada yoktunuz. Yıl 1960. 1960 27 Mayıs olmuş bitmiş. Ankara yeni yerine yerleşiyor. Ankara birinci sanat. Ankara birinci erkek sanat enstitüsü. O zaman biz erkektik. Bizde kız filan öğrenci yok. Erkek sanat enstitüsü. Nereye gidiyorsun dedikleri zaman Ankara Sincan'da oturuyor. Ben de öğretmen çocuğuyum. Babam rahmetli oldu. 40 yıllık öğretmen. Çamurlu bir belde. Sincan'dan Ankara'ya trenle gelip gidiyorum. Günde 3 saatimiz trenle ölüyor. Böyle okula gittik geldik. Servis yok. Elektrikli trenler yok o zaman. Çok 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 o lokomotifle gidiyor.
Birinci sanat hapishane gibi bir okuldu. Biz de 14,5 yaşındayız. Girdik okula, elektrikçi olduk. Ama elektronikçi olamamıştım. Çünkü küçük bir kasabada bitirdiğim için ortaokulu Fransızcadan borçlu geçtik biz. Diplomalara bile Fransızcadan borçlu yazmışlar. Öğretmen yok. Hiç yok. Ama birinci sanata geldik. Sınavlar yok o zaman. Bölümlere ayrılacak. Dediler ki elektriği isteyenler şöyle ayrılsın. Mülakat yapacaklar. Masalara ekabir, bizim kitap yazarlarımız, <laughs> rahmetli oldu Necati Ulus, Muhittin Gökkaya gibi hocalar. Bunlar bize çok şey kattı. Örnek aldığım insanlar, titizlikte, iş organizasyonunda, atölye disiplinde, meslek ahlakında. Ben bu radyo tamir ediyor, akücülüğü yapıyoruz. Ben aletleri tanıyorum dedim. Sen hiç ampermetre duydun mu dediler. Duydum dedim. İşte akım ölçeri dedim. Şöyle özellikleri. Ortaokulda da tabii azıcık bilgi var. Fen dersi gibi. Akü nasıl dedi? Dedim biz 6 voltluk aküler veya işte 12 voltluk aküler. Bunlarla dedim. Radyoların içinde de kavanoz gibi piller var. Atilla Bey bile evet, duyduğum gibi değil. Hocam biliyor musunuz? Kavanoz gibi piller vardı böyle 1,5 volt. Bir de batarya vardı. Şöyle kare. Radyolar sandık gibiydi böyle eski. Bizde de vardı. Ben hep o Amerikan tipi parmaklıklı şeyi, radyoyu derdim ki ya Allah Allah, adamlar mı var içinde küçük parmak gibi. Rahmetli büyük annem de onun içinde şeytanlar var. Onun için şarkı türkü söylüyorlar. Baksana her zaman. Konuşuyorlar falan derdi. Radyo çok hassas çalışıyor. Kasabada elektrik yok. Çok küçük, güçlü iki tane jeneratör var. Akşamüstü başlıyor yanmaya elektrikler. Gece yük fazla bindiği zaman mantık diyorlar zaman daha iyi gençler, daha iyi bilirsiniz yani yüklenmesini.
Akşam saat.
Durun, lambalar sönüyor. Floresan varsa ateşleme yapamaz ve yanamaz yani lamba. Buzdolabı falan zaten o zaman yoktu. Hani buzdolabında motorda az enerji varsa, elektrik çok düşükse diyelim, çalışamaz. Al bunu buraya, saat silkele şöyle bir. Ama kaldıramaz değil mi? Bir sürü şeyler var. Özellikle bilirsiniz onlar benden daha iyi.
Tel dolaptan alırım.
Ondan sonra evet böyle elektrik yok. Elektrikçi hoca nerede olacak? Nerede elektrik, elektronik bileceğiz. Elektronik bölümü Spring Garden diye bizim Cemil Hoca'nın meşhur. Hep bahseder hani.
Gel.
Amerikalıların açtı. Orada borçlu öğrenci almıyordu. Ben elektrikçi olamadım. Elektronikçi. Elektrikçi oldum. İyi ki elektrikçi oldum. İyi de bir torna tesviyeci oldum. Tornacı değil, tesviyeci oldum.